Arkadaşlar merhaba. 19 Ekim 2025 tarihinde Ankara Otopazarı'ndayız. Otopro kanalında Ankara ikinci el araç fiyatlarıyla alakalı sizlere bilgilendirme yapıyoruz arkadaşlar. Videoya başlamadan önce arkadaşlarım kanala abone olup videomu beğenirseniz bu tarz içeriklerin artması için bana yardımcı olursunuz. Aynı zamanda da beni motive etmiş olacaksınız diyelim. Ankara ikinci el oto fiyatları ne civarda? Karacaören Otopazarı'ndayız. Bunları size aktarmaya çalışacağım bugün. Diyelim ve pazardaki turumuza başlayalım. Arkadaşlar evet, otopazarına geldik. Araçlar da yavaş yavaş geliyor. Hatta bir yoğunluk var. Bugün hava güzel, güneşli. Otopazara biraz kalabalık olacağı benziyor. Şöyle biz de şu şekilde pazardaki peronlara, kimi oluk diyor, kimi peron diyor. Şöyle biz de yavaş yavaş oralara giriş yapalım. Şöyle gösterelim arkadaşlar size pazara. Şöyle arkadaşlar pazarın girişini size göstermiş olduk. İkinci el araç fiyatlarıyla alakalı sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Evet, bugün pazar gerçekten hareketli. Şöyle gösterelim. Sabah şu anda daha 8:30 civarında. Şöyle pazarda bir hareketlik var araçlar. Şöyle bakın, kuyruk oldu. Hepsi bunların arabalarını satmaya geliyor. Ankara Karacaören'deki açık otopazarına arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir araçları yavaş yavaş sizlere göstermeye başlayalım. Evet, burada bir tane 1998 model Sienna var arkadaşlar. Şöyle numarasını da size göstereyim. 285 bin lira istiyor. Hatasız diyor. Bu araçlar şöyle gösterelim arkadaşlar. Şöyle Fiat Siena L arkadaşlar. Hemen yanında bir tane Toyota Corolla efsane kasa. Böyle bu araç 93 model olması lazım. XL. Şöyle size bunu da gösteriyorum arkadaşlar. Araçları bilenler bilir. Gerçekten efsane, motorları sağlam, dayanıklı. Türkiye'de de her zaman piyasa var. Şöyle size numarasını göstereyim. 93 model Toyota Corolla efsane 400 bin diyor arkadaşlar. İlgilenenler bu numaradan aracın sahibine ulaşabilir. 18 yıllık ilk elden demiş aracın sahibi.
Şöyle bunu size gösterelim. Burada da bir tane ticari çıkmaz Ford var arkadaşlar. Şöyle onu da size gösterelim. Bu aracın sahibi arabaya 500 bin lira para istiyor. Ticari çıkması arayanlar da şöyle göstereyim. Şu numaradan aracın sahibine ulaşabilir. Gördünüz mü? 1.6 MK Ford Focus Trend X model araç. Şöyle göstereyim arkadaşlar size bunu. Bunu şöyle size çekelim arkadaşlar. Evet, pazardaki meşhur çekirdekçi Ali dayı. Çekirdek satmaya başlamış Ali dayı. Şöyle gösterelim size arkadaşlar. Şurada bir tane Ford Focus 2.5 var. Fiyatı da şöyle pazarlık payı vardır diyor arkadaşlar. Değişensiz. Şöyle açıklama kısmını da göstereyim. 590 TL'lik bir şeyi var. Şöyle göstereyim size. 290 binde Ford Focus 2.5 arkadaşlar. Gri renkli bir araç. Şöyle göstereyim. Evet.
Ya bu beni niye unutuyor?
Arkadaşlar. Ali dayı. Ali dayı da çekiyor. Ali dayı pazarın gülüdür.
Bu beni niye unutuyor bu beni?
Evet. Seni unutmaz Ali dayı.
Unutuyor.
Seni sevmeyen olsun Ali dayı.
Kamera geldi mi kamera kamera?
Evet, kamera geldi.
Niye?
Kamera geldi.
Gelecek.
Overlockçu kapınızda, kameracı kapınızda.
Eğer kamera bana gelmezse bilmem.
Aracın şöyle arkadaşlar içini de gösterelim size. Şöyle aracın içi de bu arkadaşlar. Fena değil. Fena değil, değil demeyelim, hatta haksızlık yapmayalım. Gayet içi de şöyle gösterelim. Biri duruyor.
Geldi, bırakmaz Alda'yı. Alda geldi Alda.
5 vitesli bu Ford Focus 2.5 arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, bir tane fiyat gördüm şöyle 2016 model. Hemen size şöyle bilgiler çekeyim. 3.5 parça boyalı diyor. 639.5 yazmış. Aracın sahibi bunu 610 bin liraya bırakacağını söylüyor. İlgilenenler arayabilir. Şöyle size göstereyim. Fiyat Ege'ye arkadaşlar. Şu kapısı açık mıydı? Bir de içine bakalım. Ha. Şu da aracımızın içi arkadaşlar. Heh. Gördünüz mü? Türkiye'de en çok satılan araç olarak bilinir. Fiat Egea arkadaşlar her zaman. İkinci el de var. Ben aracı övmüyorum, yanlış anlamayın. Şöyle size göstereyim. Değerlendirmek size kalmış. Bilgilerini de gösterdim. Tekrar bir daha şöyle çekeyim. Heh. Şöyle arkadaşlar bu şekilde.
Evet arkadaşlar, şurada bir tane şöyle otomatik vitesli Opel Astra gördük. Şöyle bakalım. Aracın sahibiyle görüştüm arkadaşlar. Otomatik vitesli araç, şöyle Android ekranında bir tane teybi de var bu arabanın. Bu arabaya kefilim diyor her şekilde. 350 bin liraya kadar da bırakacağını söyledi arabanın sahibi. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Aracımız bu. Şöyle üzerinde hafif güneş yanığı var. Onu da çekelim, onu da gösterelim. Ama araba orijinal araba arkadaşlar. Vallahi 20 bin lira civarında da bu araca masraf yaptığını söyledi arabanın sahibi. Otomatik vitesli. Onu da aklınıza çıkar. Hemen böyle yanında bir tane Ford Focus var yine 1.6 dizel titanyum 233 bin kilometrede. Şöyle görün, full bakımda masrafsız diyor arabaya da. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda bir Hyundai Accent Era gördük. Şöyle göstereyim. Satılık 2011 model Era diyor. Arabanın sahibiyle görüştüm ben. Bu arabaya 400 bin lira istiyor. Kesinlikle taksi çıkması değil. Şöyle gösterelim. İçinin kozmetiği de fena değil arkadaşlar. Kilometreyi görüyor musunuz? 372 binde Era. Hyundai Era. Bunlar bilirler, taksiciler bu arabayı çok seviyorlar. Artık yenisi üretilmiyor. Onun yerine taksici esnafı Elantra'ya geçti diyebiliriz. Şöyle arka koltukları da gösterelim. Döşekleri iyi arkadaşlar, fena değil. Güzel. 400 bin lira istiyor da biraz daha pazarlık yapılabilir bu Hyundai Accent Era için arkadaşlar. Numarayı da tekrar bir daha göstereyim size. Şöyle. Vural abinin arabası bu. Otopazarı ayağınıza geldi arkadaşlar. Otopazarında Hyundai 2015 model iX35 1.6 araç, bir parça değişen, harici hatasız diyor. Şöyle sunrooflu bir araba. Şöyle göstereyim arabayı da size. Otomatik vitesli. Tabii ki bu araba Şöyle arkadaşlar, sunroof'u da aktif şekilde çalışıyor. Güzel bir araç. 180.000 kilometrede arkadaşlar bu araç. Start stop'u var. Gördünüz. Harici işte kliması falanı filanı. Şöyle SUV tarzı araç arayanlara ideal bir araç. Şöyle bir de arkadan tutalım. Arkadan çekelim. Şöyle arabayı ben size gösteriyorum yavaş yavaş arkadaşlar. 1100 lira para istiyor aracın sahibi. Tahminimi de söyleyeyim. Bu arabayı düzler. Full komple cam tavan olduğu için arkadaşlar aracın biraz daha albenisi illaki oluyor yani. Şöyle şunları da sizin için gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle bakın.
Neresi abi? Keçiören Ulus. Seninki?
Şöyle arabayı çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar.
Van Başkale kardeşler ters yöne girmişim o zaman.
Bir tane de Polo gördüm arkadaşlar, 2004 model 1.4 Basic Line 206.000 kilometrede. Aracın fiyatını yazmamışlar ama numarayı şöyle çekeyim. Polo arayanlar arabayı sahibiyle görüşerek. Oo iyi. Aracın kozmetiği bayağı iyiymiş arkadaşlar vallahi. Bu tarz araçlarda biraz daha dökük araba çok oluyor. Şu kilometreyi de gördünüz, orijinal 206.403 kilometre gösteriyor şu anda. Böyle bir teyp yapmışlar. Tüpü otomatik vitesli araç arkadaşlar. Heh. Şöyle göstereyim size. Heh. Vallahi ben kozmetiğini sevdim. İçi güzel arkadaşlar arabanın. Çünkü niye ben çok denk geliyorum böyle. Vallahi çoğu yıkık dökük oluyor arabanın. Şöyle göstereyim. Çeyrek jantlı Polo 1.4 Basic Line. Evet arkadaşlar, yine bir 2011 model Focus gördüm. 1.6 Comfort Line. 328.000 kilometrede. 1 milyon muayeneli manuel diyor. Şöyle göstereyim fiyatı. 480.000 liraya kadar vereceğini söylüyor. 520.000 lira istiyor da 480.000 liraya kadar oluru var. Bu arkadaşların arabanın arkadaşlar şöyle kilometresini de göstereyim size. Orijinal kilometresi bu araba. Şöyle içinde göstereyim. Güneş de geliyor da görüntüsünü bozuyor. Şurada aracın sahibinin eşyaları var. O yüzden fazla gelmiyor. Şöyle eğileyim buraya. Heh. Şu tamam. Onu böyle çektik. Fiyatı vallahi bence uygun aracın.
5 ileri manuel şanzımanlı 2011 model Ford Focus 1.6 Comfort paketli bir araba. Şöyle topu da göstereyim. Birkaç parça boya var. Benim kendi gördüğüm arkadaşlar. Arabanın sahibi arabanın başında değil de ben göreyim. Şöyle size arabayı çekmiş olalım arkadaşlar. Evet. Şöyle bir tane Fiat Linea var arkadaşlar. Onu da size göstereyim. 2014 model Linea 1.3 Multijet Pop. En boş yani giriş paketi değil. Araba çekim 520 bin lira istiyor da. Arabanın sahibi 500'e verir bunda. İndirim yapmam diyor da 500 liraya verir arkadaşlar bunu. 207 bin kilometrede Linea Pop. Başlangıç paketi arkadaşlar bunlar. Bu arabayı bilenler biliyor, 1.3 Multijet motor olduğu için arkadaşlar bu araç performansı iyi, güzel bir araç. Şöyle içinde size çekeyim. Şunlar aracın içi arkadaşlar, işte bakın. Aracın etrafında da hatta şöyle pazarlık yapanlar da var. Onları da size göstereyim. Fiat Linea 1.3 Multijet Pop paket. Giriş paket. Aracı da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. 2016 model Megane 1.5 DCI Touch paketi 180 hatasız boyasız diyor. Eksperi açık. 1150 lira diyor bu arabaya arkadaşlar ama biraz daha pazarlık yapılır. Şöyle kilometreyi de size göstereyim arkadaşlar. Özellikle Tesla ekranı var. Görüyorsunuz, full bakımlı bir araç diyor aracın sahibi. Megane'lar Türkiye'de her zaman alıcı bulan bir araç arkadaşlar. Şöyle arabanın sahibinin kartvizitini de çektik. Onu size göstereyim. Hatasız full bir araba. <laughs> Şöyle göstereyim abi. İsteyenler araç numarasını çektik. Oradan bakabilir. Döşemesi gayet iyi bak. Tertemiz. Herhangi bir sıkıntı sorun arabada yok. Ekranda şöyle Tesla ekran, büyük ekran sevenler için göstermiş olalım arkadaşlar. Bir de şöyle etrafını dolaşalım. Şöyle arabanın, aleykümselam.
Şöyle gösterelim arkadaşlar etrafında.
Kilo verdim, bakma öyle. Bir kilo verdim, iyi.
Lastikleri mastikleri de abimiz cilalamış.
TD6 parası istiyor ama. TD6 parası istiyor dayı.
Evet arkadaşlar, bazı izleyici arkadaşlar yorumlara hep binek araba yapıyor, çekiyorsun diyor da bir de şöyle Doblo var. Eniştecilerin Doblosu. Eniştelerin Doblosu. 2016 model, hatasız boyasız diyor. Trekking. Fiat Doblo. Şöyle göstereyim. Bu full paket arkadaşlar bunun. En dolusu yani. Bu arabayı sizler için şöyle çekelim. İçerisini dışını çift kapı zaten bunu da söylemeye gerek yok. Kaçta istiyoruz buna kardeş?
Abi buna 735 diyoruz.
He, 735 diyorlar.
İlanda da var, 738 yazıyor.
He, he, he.
Burada pazarda 35 çekip diyoruz abi.
Şöyle göstereyim. Pazara özel 735'e bu aracı bırakıyorlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size bunu arkadaşlarım.
Aleykümselam abi. Sağ ol, abi.
Heh. Şöyle bir de ön tarafına geçelim.
Abi bu en dolusu. Dijital klima, hız sabitleme, yokuş kalkış desteği.
Evet. Evet. Ortaya en fullü.
Ekstra olarak da şey var. Şurada trekking modu var.
Aynen. Heh. Şu arkadaşlar, arkadaşım bahsettiği bu.
Kar, çamur, yağmur modunda ekstradan şaft devreye girer.
Aynen. Aynen. Şöyle göstereyim. Bunları da size arkadaşlar. Kilometresi kaçtı?
194 bin abi.
194 binde arkadaşlar. İlgilenenler.
Eksper raporu var abi tüm araçlarımızda.
Evet.
İstediği yere götürüp gösterebilirim.
Eksper raporu var. Hatasız boyasız diyor bu arabaya.
Evet abi.
Şöyle göstereyim. Yanlarda şöyle. Şöyle demirleri de var. Korkulukları. Arkadaşlar yaptırmış, satıyor bu aracı. Tamam, eyvallah kardeşim, hayırlı işler.
Abi
Evet arkadaşlar, bir tane Peugeot 301 gördük.
2016.
Hemen şöyle.
2016 1.6 aktif paket.
2016 1.6 aktif paket diyor. Şöyle göstereyim size. Ne istiyorsun kardeş buna?
Abi buna 630 diyoruz.
630 bin lira. Şöyle içine de oturalım.
Evet. Tamam.
Heh. Şöyle şuradan kilometreyi görün arkadaşlar. Şöyle bu arabalar.
Ekspertiz dün yapıldı abi.
Evet.
Güncel, yeni tarihli.
Güncel ekspertizi de var.
Nokta boya yok abi.
Şunu da göstereyim size. Heh. Şöyle yan çekelim ki. Ya da şöyle çekelim. Size görmesi de kolay olsun. Nokta boya yok diyor. Bu arabaları bilen bilir arkadaşlar, bu arabalar. Az yakar, çok kaçar bu araba.
Evet abi. İçi efsane bunlar.
Heh. Kaç demiştin kardeş?
Bagajı geniş. Abi 630.
630 liraya bu arabayı veriyoruz diyor. Kardeşim, bagajını da çekelim.
Hangar gibi bagajı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size işte. Bakın. Nokta hata boya yok diyor.
Evet abi.
Arabayı şöyle detaylı çekelim size. Kozmetiği falan, döşemeleri, trimi gayet iyi. Şöyle dokunuyorum. Bakın siz de görün.
Abi koltuklarında hiç deformasyon yok.
Deformasyon, meformasyon hiçbir şey. Sigara yanığı, vırrık cırrık hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu Ege'ye de senin değil mi?
Evet abi, bu da bende.
Şu Ege'yi de çekelim. Numaralar zaten aynı. Arkadaşlar şunu da göstereyim size. Bu da yine hatasız bir parça boya var diyor. Eksper garantili.
Sağ ön çamurluk abi, bunda da bir boyalı.
Evet, sağ ön çamur.
Bu parçamız boyalı.
Şu dokunduğumuz parça boyalı. Onun dışında kesinlikle başka bir şey yok. Buna ne istiyoruz kardeşim?
Abi buna 790 diyoruz. Çek abi.
Bu da 790 bin lira. Arkadaşlar easy paket.
Easy paket abi.
Başlangıç paketi. Şöyle bunu da size göstereyim. Sağ ön çamurluk dışında hiçbir şekilde boya yok.
Kesinlikle boyalı.
Şöyle arabayı da gösterelim ki. Linea sende mi?
Ben de abi.
Ha, bir de Linea'ya çekelim.
Dünyada TR'nin en ucuz fiyatı abi. Taksi çıkma parasına satıyoruz abi.
Ne istiyorsun kardeş bunu?
Abi buna 360 diyoruz. Yardımcı da oluruz.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Çok ciddiyim abi. Bir parça değişenimiz var.
Oo.
Sağ ön çamurluk. Bel altı temizlik amaçlı boyalı abi.
Ha, şunlar.
Tavanda boya yok.
Evet. Tavanda boya yok. Gerçekten çıkma taksi fiyatına la.
Aynen öyle abi. Çıkma parası. Kasası yürüyene. İçi dışı sınıf abi araba.
Oo, evet, fiyatı uygun arkadaşlar gerçekten. Düşünen varsa kaç kilometre dedi kardeşim? 245 bindi.
245 bin de orijinal kilometre abi.
Orijinal kilometre. Oo, çok iyi. Çok iyi. Sağ ön çamurluk dedin değil mi?
Aynen abi. Bir bu çamurluğumuz dıştan değişik, iç kısımda herhangi bir şey yok.
Boyalı. Bir de şunun içine oturak kardeşim bakalım. Bu Linea benim
Tabii abi. Şunu ben alayım.
sevdiğim araba. Linea güzel araba ya.
Az yakar.
Evet, az yakar.
Kaçar.
Performanslı yani. Fiyatı da oldukça uygun arkadaş da hatta daha bir şeyler de yapacağını söylüyor. İlgilenen varsa bence kaçırmasın. Fiyatı da cidden çok uygun. Şöyle gösterelim. İçi dışı. Yani en fazla buna yapabileceğin şey bir tane oto döşemesi alacağım, buna kılıf alacaksın. Sıfır gibi bineceksin.
Evet.
Doğru mu kardeşim?
Evet abi aynen.
Şöyle bunu da size şuradan da gösterelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde.
Arkadaşlar ben size biraz da Ankara Otopazarı'ndan bahsedeyim. Burası Pursaklar'a bağlı Karacaören mevki. Şöyle göstereyim size. Burası Pursaklar'dı. Ankara Açık Oto Pazarı. Bugün de pazar bir hayli kalabalık. Peronlarda, reyonlarda, artık oluklarda ne söylüyorsanız araba çekecek yer yok. Hatta şöyle göstereyim, ileri kısımda başka bir bölme daha var. Orada da araçlar var. Orayı da sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazarda gezmeye devam ediyoruz. Otopazarcı geldi. Hani overlockçu ayağınıza geldi diyorlar ya, biz de otopazarını sizin ayağınıza getiriyoruz. Fiat Linea 2015 model 1.3 Multijet 245.000 kilometrede değişensiz diyor. Pazarlık takas olur diyor. Şöyle gösterelim size arkadaşlar Linea'yı. Videonun başlarında da var arkadaşlar. Bu hafta çok Linea gördüm. Şu kilometreyi önce hemen göstereyim size. Bunlar pop başlangıç modeli. Bunlar yine söylüyorum az yakar, çok kaçar arabalardan. Şöyle içi de bu arkadaşlar arabanın. Bunlar Türkiye şartlarında gariban işi, gariban arabası arayanlar için bence ideal. Parçası ucuz, yakıtı az. Piyasası her zaman her zaman var. Yani hem kolay elden çıkar, hem binicisini, kullanıcısını üzmez arkadaşlar bu araba. Linealar zaten bundan sonra da biliyorsunuz Ege'ye döndü. Bu aracın modelleri gösteriyor. Multijet olması da işte ekstra avantaj oluyor arkadaşlar. Kullananlar illaki ne söylemek istediğimi anlayacak. Bu arabaya arabanın sahibi 480 bin lira istiyor. Ama bence
Ver gitsin abi ya.
bunu sıkı bir pazarlıkla şöyle numarayı da tekrar bir daha çekeyim de 450'ye kadar verir. Sade bir şu alan istiyorsa keyfe keder. Ön camları değiştirecek arkadaşlar. Onun dışında aracın bence kozmetiği falan da gayet iyi. Güzel yani. Alınabilir bir araç. Bence tabi bu benim fikrim. Almadan önce de zaten hangi araba olursa olsun baktırmanız, gezmeniz, ekspertizse ekspertiz, ustanız anlıyorsa ustanıza kesinlikle baktırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pazara elimizden geldiği kadarıyla sizlere çekmeye çalıştık. Şöyle yavaş yavaş da devam edelim. Videolarımızın devamı gelecek. Sizden ricam arkadaşlar, kanalımı Kanala abone olup videomuzu beğenirseniz bu tarz içeriklerin artmasında bana yardımcı olursunuz. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ederim. Herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.